Herkese merhabalar. Cryptonews'te bu videomuzda biraz Arbitrum'dan bahsedeceğiz. Arbitrum'un son bir haftaki grafiğini inceleyeceğiz ve ardından da önümüzdeki günlerde ya da haftalarda kripto parayı neler bekliyor, nasıl bir grafik bekliyor, bazı analizler yapacağız. İlk olarak videonun çekildiği sıradaki fiyatına bakalım. 0.306 dolardan işlem görüyor Arbitrum şu sırada ve son 7 günlük grafiğine baktığımızda ise %1.35'lik bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Şimdi bu artışın sebebini biraz inecek olursak öncelikle Arbitrum'un gelirinin geçen hafta RWA entegrasyonları ve merkezi olmayan borsalar sayesinde %23 arttığını ve 1.43 milyon dolara kadar ulaştığını söyleyebiliriz. Detaylara geçeceğiz ama öncelikle şöyle bir grafiği sizlerle paylaşalım. Evet, şu anda Dune Analytics'ten alınan bir veri karşımızda. Arbitrum geçen hafta protokol gelirlerinden 1.43 milyon dolar elde etmiş. Bunu görüyoruz ve bir önceki haftaya göre %23'lük artışı işte burada kaydetmiş. Ve bu artış ağdaki kullanıcı etkinliğinde ve geliştirici ivmesinde aslında bir canlanmanın sinyalini bizlere veriyor olabilir. Buna göre de bu Arbitrum'un en iyi katman 2 ağları arasındaki konumunu aslında sağlamlaştıran bir gelişme oldu. Şimdi de sizlerle DeFi Llama'dan bir grafik aktaracağız. Burada da Arbitrum'la ilgili toplam kilitli değer grafiğini göstermişler. Yani TVL'ini göstermişler. Bu değer 2.42 milyar dolar olarak görülüyor. Bu büyümenin tabii ki temel itici gücü, temel nedeni DeFi. Arbitrum'daki o tokenlaştırılmış RWA'ler de 300 milyon dolarlık tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Şimdi de Arbitrum'daki tokenlaştırılmış RWA'lere bakıyoruz. 300 milyon dolarlık tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı ve zincir üstü analistler bu yılın sonuna kadar 1 milyar dolara çıkacağını tahmin ediyor. Bu aslında bir kilometre taşı ve bu kilometre taşı da ağın geleneksel merkezi olmayan finansın ötesinde hızla olgunlaşan kullanım durumlarını aslında bizlere yansıtıyor, bizlere gösteriyor. Tabii bu artışın aslında kısmen Spyco'nun tokenlaştırılmış kısa vadeli Euro billerinden kaynaklanması ihtimali de var ve bunun bir gecede yaklaşık 30 milyon dolar eklemiş olabileceği ihtimali de söz konusu. Tabii Euro biller şu anda 128 milyon doları veya Arbitrum'daki tüm RWA'lerin %41.6'sını oluşturuyor. Bu da önemli bir yüzde, önemli bir rakam. Tabii RWA kategorisinde TVL bir önceki yıla göre 30 kat büyümüş olduğunu görüyoruz ve bu durum kurumsalların zincir üstü getiri sağlayan enstrümanlara olan ilgisini biraz daha belirgin hale getiriyor. Tabi yine de temkinli olmakta fayda var çünkü gelir artışı bir de uyarıyla geliyor. Arbitrum'un yatırım ve protokol geliri daha geniş piyasa oynaklığına karşı oldukça hassas biliyorsunuz. Takip edenler daha da iyi biliyordur ama Mayıs 2025'te Arbitrum tabanlı protokoller toplu olarak Mayıs'a baktığımızda bu gelirin 5.5 milyon dolar olduğunu görüyoruz ve bu bir önceki aya göre %6.54'lük bir düşüş anlamına geliyor. Şu iki ay arasına baktığımızda bu oranda bir düşüş var. Yani aslında baktığımızda DeFi anlatıları RWA'lerden gelişmiş türevlere kadar parçalanmaya devam ediyor. Ancak Arbitrum'un çeşitli yüksek performanslı protokolleri de bulunuyor. Takip edenler bunları da bilecektir. Ve bu protokolleri Arbitrum'un barındırma kabiliyeti Katman 2 savaşlarındaki hakimiyeti de aslında biraz güçlendiriyor Arbitrum lehine. Arbitrum'u Layer 2, Katman 2 ekosisteminde en önemli yarışmacılardan biri olduğunu söylemiştik. Layer 2 demişken Layer 2 çözümleriyle de öne çıkan ve son zamanlarda popülerlik kazanan ön satış projeleri de var. Özellikle düşük bütçeli yatırım yapmayı düşünenler için, biraz da şans denemek isteyenler için bazı projeler de ön satışta alıcılarını bekliyor. Onlardan birisi de Bitcoin Hyper oldu. Bitcoin Hyper'da ön satışı başladığı günden bu yana önemli ölçüde hızlı sürede rakam toplayan bir proje. 1,5 milyon doların üzerinde bir rakam topladılar ve bir gün 9 saat sonra, bu video çekildikten bir gün 9 saat sonra bir sonraki fiyat artışı yaşanacak demişler. Şu anda bir Hyper Token'sa 0.0120 dolardan satılıyor. Projeyi incelemek isteyenler için videomuzun açıklama kısmında projenin resmi Türkçe web sitesini paylaşıyor olacağız. Evet, şu anda 1,5 milyonu aştılar ve bir sonraki hedefleri 1.8 milyon dolar. Çok işlevli bir katman 2 zinciri olarak çalışmayı hedeflemişler ve Bitcoin Hyper köprüleri, DeFi'yi, NFT'leri, hatta Bitcoin ana ağına geri çekimleri desteklediğini söylemiş. Tüm bunları yaparken de hız ve ölçeklenebilirlik var demişler. Solana'nın sanal makine mimarisinden yararlandıklarını belirtmişler. Bitcoin Hyper'ı diğerlerinden ayıran özellik ise şu: token üretim tekniğinden önce bile pasif gelir sunması. Şu anda sayfanın en üst kısmına baktığımızda %482'nin üzerinde bir staking getirisi, ödülü vaat etmişler. Proje Spywolf ve CoinSuite'den denetim raporları almış. Hemen onlara da mutlaka bakmanız gerekiyor, incelemeniz gerekiyor. Hem ücretli pazara, pazarlamaya hem de organik pazarlamaya yoğun bir şekilde odaklanmışlar. Sosyal medyalarında, Telegram kanallarında bunu görebiliyoruz. Ayrıca Bitcoin Hyper artan Bitcoin piyasa ivmesinden de faydalanmayı hedeflemiş. Eğer Bitcoin 150 bin dolar veya daha yüksek bir seviyeye çıkarsa Bitcoin Hyper gibi düşük sermayeli Layer 2 projeleri tabii ki büyümeyi görebilir. Erken staking ödülleri güçlü token faydasıyla birleştirilebilirse bu faktörler Bitcoin Hyper'ı aslında birçok yatırımcının yakından izlediği bir proje haline getirebilir. Şimdi ön satış hala devam ediyor. Fiyatlar yakında artacak. Meme severler, Bitcoin ivmesinden yararlanmayı hedefleyen bir meme coin arayanlar bu projeye bir göz atabilir. Son olarak Tokenomics'ine bakalım. Tokenomics'te %25 hazine, %20 pazarlama, %15 ödüller, %10 listeleme ve %30 da geliştirmeye ayrılmış. White Paper'ına da mutlaka bakmanızı önemli tavsiye ediyoruz. İyice bir projenin aslında detaylarını kendi tecrübeleriniz doğrultusunda gözden geçirmekte fayda var diyelim ve videomuza noktayı koyalım. Az önce de belirttiğim gibi proje incelemek isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki Bitcoin Hyper linkine tıklayabilirler. Ayrıca bu ön satış projesi Best Wallet'la anlaşmalı bir proje olduğu için en üst sırada da gördüğünüz gibi Best Wallet'ı indirmek isteyenler, uygulamayı denemek isteyenler bu kripto cüzdanının da resmi indirme linkini videomuzun açıklama kısmında bulabilecekler diyelim ve sizlere veda edelim. Bu videonun asla bir yatırım tavsiyesi olmadığını aklınızdan çıkarmayın. Yeni videolarda en yeni ön satış projeleriyle birlikte olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.